Merhaba arkadaşlar. C S S video eğitim serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videoda C S S renklerini anlatacağım. Arkadaşlar bir etiket seçelim. Ee, P etiketinin içindeki yazıların rengini değiştirelim. Bunun için color özelliğini kullanıyoruz. Color yazıp buraya bir mülk değeri atıyoruz. Biz kırmızı yapalım. Kaydedelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P etiketi içindeki yazılarımız kırmızı oldu. Arkadaşlar ikinci ve son özelliğimiz arka plan rengi olacak. Ee, arka plan rengini değiştirmek için background color özelliğini kullanıyoruz. Buraya yine bir mülk değeri atıyoruz. Yani istediği bir renk seçiyoruz. Bu renk ne olabilir? Arkadaşlar, e, bu rengi pembe yapalım. Pink diyelim. Kaydedelim ve yenileyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar P etiketi içindeki yazılarımızın arka planı pembe oldu. İsterseniz buraya virgülle ya da P yerine H iki diyelim. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.